Arkadaşlar hoş geldiniz. Beni tanıyanlar vardı. Ben Yusuf. Arkadaşlar ben Yusuf'um, evet. Ben yani bütün hesapları kontrol eden, Yusuf Pro'yu kontrol eden, Boys 5'i kontrol eden, Boys 6'yı kontrol eden, Boralo 2'yi kontrol eden. Ama yani bir tane kanal açmıştım Boralo 2 diye. Onu diyorum. Onu kontrol eden, hepsini kontrol eden benim. Bunların. Eren Yusuf Pro'yu da tut. Eren Yusuf Pro da var arasında arkadaşlar. Eren Yusuf Pro'yu da koy, orada da var. Yani mesela diğeri de Kral Yusuf Pro mesela. Onları mesela yapıyoruz. Biliyorsunuz yani. Bak ben size emek harcıyorum. Video çekiyorum. Bu kanalda bugün akşam çektim. Yani arkadaşlar. Bu arada sizleri çok seviyorum. Takipçilerimi çok severim ya. Bu bir tane kardeşimiz demiş ki <clears throat> kanka senin o kadar abonen var. Ama <laughs> 50 tane videon var yani. Yusuf Pro kanalımda demiş tabii ki ama. 17 abonen var. Abone olmayanlar yüzünden bunlar. Bayağı video çekiyorum bak arkadaşlar, sizin için, sizin. Sizin için çekiyorum. Bak videoları sizin için çekiyorum. Ben sizin için videolardayım. Arkadaşlar orada okulda en sevdiğim arkadaşım kim dersiniz? Ya, söyleyeyim mi? Like atarsanız söylerim. Like atın. Geldi mi like'lar? <laughs> Like'lar geldiyse aboneyle. Abone zaten daha sonra gelir de. Like'lar geldiyse söylüyorum. En sevdiğim arkadaşım. Gönül diye arkadaşım. İkinci arkadaşım da Berrak diye. Berrak ve Ece'nin arkadaşım. Üçüncü olarak da Ece'nin yani arkadaşım oluyor. Ece'nin yani çoğunluk isimler oluyor. Ece'nin zaten isimler çok var. Şey mesela öbürü de Berrak diye isim olmaz yani, o kadar da çok da değil. Diye zaten Gönül diye isim ben her şeyde olmaz arkadaşlar. Diğerlerinde olmaz. Diğer hepsinde olmaz. Yani Gönül diye isim belki az bir şey vardır. Neyse ben video bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Allah arkadaşlar. Canlarım benim. Bu videoyu izliyorlar sıkı takipçilerim. Benim en sevdiğim sıkı takipçilerim.